Şekil Şukul kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mail hesaplarını deniyoruz. İlk önce şu hesaba girelim. Kuyruk. Penny, Daryl, Poco, El Primo. Bu var. Bu, bu yok. Şey Baba Kral bu vardı ama herhalde iki bin yirmide verildikten sonra gelmiyor bir daha. Önce güncellemede verildi bedava barbar barbar konuşamadım. Kral Bull. Allah göstermeyi unuttum, çıktım yine. Bunun yopmaili kuyruk yopmail nokta com. Evet. Şimdi şunu deneyelim. Siz gittikten sonra sileceğim. Yani videodan sonra. İsteyenlere vereceğim, aklımda kalsın. Abdurrahman hesabı şey on beş karakteri var. Frank var, Crow var, Tara var, Bibi var, Rico var, Rosa var, Poco var, Barley var, El Primo var. Ha bir arada aksesuarı var. Jessie var. beş. beşinci deneyimde Barbar Kral Bulu var. altıncı seviyede Colt var. Ee, bu var. Bu var. Şimdi bir şey yapıp hemen gelirim. Videoyu durduracağım. Evet, devam edebiliriz demiştim. Süper. Hıçkırık tuttu. Şilisi var, Nita'sı var, Colt'un aksesuarı yok, bunun yok, bunun yok, bunun yok. Bunun da yok, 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 bunun da yok. Zaten bu açılacak, bu da açılacak, bu açılmayacak, bu da bunun da yok, bu da yok, bu da yok. Zaten bu yeni açılmış. Bu da yok, bu da yok. Şimdi açalım kutuyu.
Açacaktım ya. Neyse. Hemen gösteriyorum. Mehmet yopmail nokta com. Bu arada deli gibi like ve abone yüz yirmi yirmiye girdi, yirmi en az on dokuz like gelmesi ve yirmi abone olmamız gerekiyor. Bir tanesini gö- en iyilerden bir tane en iyi göstermek için. Neyse bunu sonra derim. Ama deli gibi like patlaması bekliyorum. Kapış? Hmm. Orada Shelly'si var. Nita'sı var. Colt'u var. Ne yaptın kardeş? Bu var. Bu var. Bu var. Poco'ya bakalım. Bu var. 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 Hepsi var arkadaşlar. Yani, e, şey e, siz bu taşları alırsınız. Açacağım, açmadıysa Allah açmış. Deliriyorum. Allah'ım ne kadar sakarım. Gösteremedim. Dur. Oh, kilitlendi. Bunun yok maili e, guç yopmail nokta guç et yopmail nokta com. Ee, Shelly'si, Nita'sı, Colt'un aksesuarı çıkmamış, bende var. Bu su var, bu su var, bu su var, bu su var, bu su. Büyücü barda herkes var, var. Allah, Rosa yine bastık, Rico, Penny, bunlar işte. Aha. İnşaatçı Jackie si var, bende de var. Dokuz, açmış mı? Niye bunların her herkes bir şeyler açmak zorunda ya? Olarak üçü. Evet. Var var. Evet, ikisinin aksesuarı çıkmak üzere. Var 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 var. Pek bir şey yok bu hesapta da. Alabilirsiniz.
Jimin at yopmail nokta com ve Sprout'lu hesabı. Tabi ismi kötü. Şelisi e, bu su var. Koltuğunu keşke yükseltebilsem, adam hayvan gibi harcamış. Arkadaşlar şişesi var. Bunun da aksesuarı var. Sor. Cini yükseltmek istiyorum. Ve son olarak bu. Evet. Bu. Bunlar var. Pek bir şey yok. Delireceğim. Çok yavaş geliyor. Erer yopmail nokta com et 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 yopmail nokta com. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Ee, az önceki şu Sprout'lu hesabı almak istiyorsanız deli gibi like patlaması bekliyorum. Bir de yirmi abonede ve yirmi like'da, bu videoya yirmi like gelirse ve yirmi abone olursam bu Sprout'lu hesabı size vereceğim. Hadi bay bay.